Kuruyular. Ha bu telli ona da eziyet ediyorlar. Armut dalda asılsın, ya bak Faruk nasılsın? Yaptığımız muhabbet bak gazetelere basılsın, gazetelere basılsın. Hım hım.
Bacanak sağlamdayım herhalde. Arkaya sana verdim ha.
Alaca çorapları ben öreyim sen giyin. Konuşmuyor benimle, severdim onu deyin. Cebimde kurabiye verdim ona yemedi. Çok şaşırdı bu Fuat, hoş geldin de demedi. Ocak başında hindi, bu iş nispete bindi, bu iş nispete. Sen evlisin ben bekar, hangimiz pişman şimdi, hangimiz pişman? Evimiz karşı karşı, yandı böğrümün başı, yandı böğrümün başı. Gülüm geçtiğin yola, olsam merekmen taşı, olsam merekmen taşı. Kurban olurum kurban kız saçının erine, saçının erine. Sıkıştırırım onu bak duvarın deliğine, duvarın deliğine. Gökten uçan tiyare bak boyaların soldu mu? Söyle bana komutan, senin gönlün oldu mu?
Her şey çok güzel abi.
Aha yağmur yağıyor, damlalar damlamıyor, damlalar damlamıyor. Yeni bir sevda ettim, sevdadan anlamıyor, sevdadan anlamıyor.
Yaşa yaşa Muharrem Hoca.
Yeni bir sevda tuttum, sevdadan anlamıyor, sevdadan anlamıyor. Ticaret lisesinde talebeyim talebe, talebeyim talebe. İki tane sevdam var, bir hemşire bir ebe, bir hemşire bir ebe.
Hemşire lisesinin en güzel öğrencisi. Dersleri çok iyi ama sevdanın acemisi. Herhal büyütmüş onu annesi biraz nazdan, annesi biraz nazdan. Beyaz etekli giyer, yırtmacı biraz fazla, yırtmacı biraz fazla. Rüzgar vurdu kaldırdı kız beyaz eteğini, kız beyaz eteğini. Ağzıma götürdü bir anda yüreğimi, bir anda yüreğimi. Kapatmaya çalıştı bir an bacaklarını, Davut bacaklarını. Eksik etme Allah'ım serin rüzgarlarını, serin rüzgarlarını.
Ser, ser, ser Allah'ım.
Ben mi yapacağım?
Yap, yap. Vaktinde bari Tonyalı'dır. Kumyatak, Tonyalı'da değil, kumyatak.
Tatlanın. Ne bu ne?
Hani bunun viskisi? Muhtar. Hani bunun viskisi?
Muhtar.
Doğru diye.
Kemençemin üstünde oynar parmacıklarım. Hasta mı oldum bilmem, solmuş yanacıklarım. Sararmışın solmuşun, ayva gibi olmuşun. Çoktan beri görmedim, Salih güzel olmuşun. Çoktan beri görmedim, vallahi güzel olmuşun, vallahi güzel. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler, kolunda bilezikler. Kızlar yiyecek seni, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Kızlar seni yiyecek, nedir bu güzellikler, nedir bu? Asis dağı, sis dağı, eritemiyorum karı, eritemiyorum karı. Kızlar istiyor benden saçlarına gül yağı, saçlarına gül yağı.
Hom, hom.